Artık bizim model sınıflarımız ile birlikte UI'ya doğru bir akış yapmaya başlayabiliriz. Şimdi size şu şekilde File kısmında File ya da şuradan, evet, Android Studio kısmına gelip Settings, yani Android Studio'nun ayarlarına geldikten sonra bu kısımda pluginlerimiz var. Pluginler kısmında Marketplace alanında Kotlin Java, JSON, aslında JSON Data Class diyebiliriz. Şu şekilde JSON to Kotlin Class isimli plugin'i ekleyebilirsiniz. Bu plugin'i ekledikten sonra bizim ihtiyacımız olan şuradaki model sınıflarımızı bu class ile birlikte oluşturacağız. Bu class ile birlikte, yani bu plugin ile birlikte yapmamız gereken şey buradaki new package deyip data nokta model ile birlikte buradaki yolu oluşturuyorum. Şimdi bu model içerisinde benim dediğim gibi iki farklı aslında veri aslında kümesine ihtiyacım var. Yani veri tipim vardı. Bir tanesi neydi? Bir tanesi bizim metadata ile birlikte detay verilerimi aldığım, diğeri ise listeleme için kullandığım, benim listeleme için aslında kullandığım bir veri tipiydi. Burada Kotlin sağ tıklayıp burada öncelikli olarak detail paketini açıyorum. Bakın Kotlin data model içerisinde detail var. Yine sağ tıklıyorum. Package kısmını açıyorum ve model kısmını silip burada da metadata noktasını ekliyorum. Artık detay ve metadata kısmındaki veri tiplerimiz hazır. Hazırladığımız paketleri detay kısmı bizim zaten bunu API dokümantasyonu üzerinden göstermiştim. Buradaki data class'ları ben önceden hazırladım. Şimdi bunları projeye ekleyeceğim. Şimdi aslında model sınıflarımı eklemeye tamamladım. Gördüğünüz gibi burada metadata bizim metadata isimli aslında sekmeden aldığımız veri kümesi. Siz orada gördüğünüz örnek API'yi da alarak aslında deneyebilirsiniz ya da kendi API key'iniz ile birlikte deneyebilirsiniz. Burada sağ tıklayıp indirdiğiniz plugins olan Kotlin Data Class File from JSON'a bu alana yapıştırdığınızda herhangi bir class name ekleyerek burada generate edebilirsiniz. Buradaki gördüğünüz şekilde sizin için JSON verileri oluşturacaktır. Bu zaten çok popüler bir plugin. Kullanmanızı tavsiye ederim. İndirme sayısından da anlaşılacağı üzere. Şimdi isminden anlaşılacağı gibi bizim detail menümüz zaten detay menüsünde kullanacağımız, yani gerekli noktada detay ya herhangi bir, mesela Bitcoin'e tıkladık. Yönlendirdiğimiz ekranda buradan aldığımız veriler ile birlikte detay ekranını oluşturacağız. Metadata da bizim listeleyeceğimiz verilerin aslında verisi oluyor. Yani listeleyeceğimiz durumdaki listenin elemanlarını karşılıyor. Öncelikli olarak detay menüsüne bakacak olursak Crypto Detail Response. Response dönüş demek. Response dönüş noktasında gördüğünüz bu noktada bizim bir parse data sınıfı fonksiyonumuz var. Buradan çağrılan bir extension fonksiyon diyebiliriz. Burada parse data çalışıyor. Parse data ne yapıyor? JSON verisini alıyor. Buradaki Kotlin, yani kripto sembol, Kotlin ile kriptoyu birbirine nedense kelime olarak benzediğinden karıştırıyorum. Sonrasında kripto sembol, yani sembol BTC'nin, yani Bitcoin'in BTC, Ethereum'un ETH gibi olduğundan dolayı burada sembolü gönderiyoruz JSON object'te ve JSON array olarak bunu alıyoruz. Aldığımız veriyi Crypto Detail Data tipinde eklemesini yapıyoruz. Önceki bölümlerimizde de zaten JSON'un kullanışını yapmıştık. Bu şekilde verilerimizi sadece bu fonksiyonu kullanarak parse edebiliriz. Gördüğünüz burada data tipimiz any tipindeydi. Aslında şuradaki gördüğünüz veri tipini işaret ediyor aslında. Buradaki veri sınıfını, data class'ımızı işaret ediyor. Burada ne yapıyoruz? Mesela zaten burada any olarak eklemememin sebebi bunu kendisi bu şekilde oluşturdu ancak değişiklik yapabilirsiniz. Burada parse data fonksiyonumuz zaten detail data'ya çevirdiği için şu anlık bu tarz bir gereklilik yok. Bununla ilgili testleri de tabii ki de yapabilirsiniz.
Detail data kısmında gördüğünüz gibi detay ID'miz, kategorimiz, birçok, ben bunları özellikle silmedim. Siz yeni bilgileri, ekranı sıfırdan daha farklı tasarlamanız için aslında gördüğünüz gibi slug'dan market cap'ine kadar bütün hepsi var. Ardından bir de status response'lara kadar mevcutken yine URL'ler, Bitcoin yani coin'ler ile ilgili Reddit, source kodlar vesaire, Twitter website'ları, bütün web site yani URL bilgileri de burada mevcut. Bunların hepsi gördüğünüz Crypto Detail Data içerisinde mevcut. Biz verileri entegre ederken burayı kullanacağız. Verileri API'den karşılarken response kullanacağız. Ben burada o yüzden response ismini burada tercih ettim ki farklı karışıklık olmasın. Yine listelemede olduğu gibi listelemede de gördüğünüz Crypto Metadata Response şeklinde bir data class ismi tercih ettim. Bu response gördüğünüz datayı bize döndürüyor. Yine status kodları da yine CoinMarketCap API dokümantasyonu üzerinden gösterdiğim şekilde burada status response'umuz aslında inceleyebiliriz. Yani bu kısımda status kodlarını yakalayabiliriz, handle edebiliriz. Gördüğünüz gibi biz data içerisinde bir liste dönüyor. Bu crypto metadata. Şuradaki response olmayan aslında data class'ımız diyebiliriz. Crypto metadata içerisinde gördüğünüz gibi listelemek için birçok veri tipinin içinde barındırıyor. İçerisinde yine farklı tipte de data class'ları var. Meta data quote isminde gördüğünüz gibi dolar bazındaki ismi. Yine burada dolar bazında gördüğünüz değişiklikler, yüzdelikler vesaire birçok farklı veri kümesi mevcut. Bunları videonun aslında bu kursun açıklamasında, dokümanlarında bulunan alandan bu dosyaları indirip projenize entegre edebilirsiniz. Bunları oluşturmak ve gördüğünüz isimlendirmeleri değiştirmek bir hayli zaman alacaktır. Zamandan kazanmak için aslında bunları yaptık. Response ile verileri karşılayacağız. Gördüğünüz metadata ve detail data üzerinden de gerekli bilgileri gerektiği zamanda kullanmaya başlayacağız.